Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte bu obby'yi bitirmeye çalışacağız. Başlayalım.
Evet, bunu da
Arkadaşım davet ediyor, senin için onun yanına gitmeyeceğim.
Lina'nın burun fısfısı. Evet, bildim çünkü sabah akşam Lina'ya sıkıyorum.
Çünkü artık MM2 videosu çekmeyeceğim. Sadece başka videolar falan çekeceğim. Sistem. Ya bu ne? Ya şaka yapıyorsun. Sinirim bozuldu. Yapmaya başladım. Cidden bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki kız daha güzel oynuyor benden. Şu daha önde. Ha. Neyse yaparız. Kardeşimin önden. Bir dakika, kardeşim. Tamam.
Kutusu ona benziyor ama doğru. Evet, başka?
Bir dakika, şu parayı almak istiyorum.
Kapaklı değil. Bir tahmin et. O da değil anneciğim maalesef ki. Tuz. Aa. Sallaya sallaya buldum. Senin küçük aklını yerim ben, nasıl buldun onu? Gerçekten senin Onu bilemeyebilirdim arkadaşlar, mümkün değil yani.
Ya ciddi misin ya? Burada şu an bana troll yapıyorlar.
Başka var mı?
Burada arkadaşlar video fikri söyler misiniz? Ne oynayabilirim? Poppy Playtime'ı oynadık. Şimdi bunu oynuyoruz. Cinayet Gizem'i oynadık. Oynamadığımız ne var?
Ya sen de bana hep zorları getiriyorsun.
Mesela kaçış hobisi. Kaçış falan. Onları oynayabilirim. Ama ne bileyim yani.
Aa, buldum. Şöyle koyar.
Başka video da çekebilirim. Bütün videolar benim için uygun arkadaşlar. Eğlenceli olsun yeter ki.
Buradan mı yapıyorum? Evet. Buradan da alıyor. Eyvah. Bıraktım. Tüh tüh tüh. Bilgisayarın ayarları bozuldu. Tamam bıraktım. Bıraktım anneciğim. Eyvah, bilgisayarı kapatmışım gerçekten. Başka sayfalar çıkmış. Neyse, sonra düzeltiriz.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olur musunuz? Kimse benim kanalıma abone olmuyor. Abone olsanız da. Burada abone dilenmek zorunda değilim sizden. Kanalımı 100 abone yapmaya çalışıyorum. Siz bana destek olmuyorsunuz. Benim istediğim şey benim fanım olup bana destek olmanız. Bana neden destek değilsiniz anlamadım. Fanım olun bir ya. Zaten yüzde yarısı benim telefonumdan, yani akrabalarım abone. Yani yaklaşık 60 kişi, yok 60 demeyeyim de 70 kişi, 70 de demeyeyim. 68 kişi falan.
Ay, 50.900'e çıktı arkadaşlar. 5900 like gelirse Lina ile bu videonun
68 kişi sadece gerçek fan. <laughs> Ya nefret ediyorum ya. İnsan troll yapmaktan başka bir işleri yok ha.
Bu videonun aynısını ben kendi kanalıma da çekmek istiyorum. Ben gerçekten çok eğlendim.
Bir şey söyleyeyim, en son yerdeyim. En son yerde bildiğin çok zor.
Cezalar da gelebilir.
Ben erimeden şurayı.
Takip etmek isteyen arkadaşlar olursa bu videonun açıklama kısmına kendi kanalımın linkini bırakıyorum arkadaşlar. Linki tıklayarak benim de birbirinden eğlenceli güzel videolarıma ulaşabilirsiniz. Abone olursanız da çok
Hayır ama ben değmedim ki. Çok zor arkadaşlar.
Koysaydın ya benim.
3 dakikalık, 3 dakikada zaten bitirmişim. Biraz uzasın diyor diyeceğim de. Hoppa.
Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.
Güzel yaptım.
Hesabımızdan da ulaşmak isteyen arkadaşlar için bir de Instagram'ın linkini de bırakıyorum açıklama kısmına.
Tamam.
Bay bay.
Evet yaptım.
Orada sus.
Sizin için bitirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşımla oynayacağım. Maalesef. Arkadaşımla oynayacağız. Maalesef demeyeyim de yani. Arkadaşımla oynayacağım. Ya o bu çok uzun sürecekti. Çünkü neyse şimdiki Hira'ya katılıyoruz. Ama ben Murder Mystery 2 oynayıcısı oldum yani. Artık sıkılmıyorum bu oyunda. Normalde hiç oynamam. Bu aralar Hira ile oynuyorum. Sıkılmıyorum. Evet, üstüme çıkmış yine. Keltoş kafa. Arkadaşlar her avatarın her keltoş olanı, ben keltoş kafa derim yani. Benim bir tane ben saçma sapan tanımadığım kişilere gidiyorum, arkadaşlığa ekliyorum. Tamam mı? Ekliyorum.
Türk milleti çalışkandır.
Keltoş kafa diyorum. <laughs> Kardeşim ona keltoş kafa diyor. Ben de bundan sonra keltoş kafa demeye başladım. Ne diyor? Ne oluyor be? Ya bu delta yani. Yine deltalar geldi.
Oh my God, I am so cute. I play the flute and put you on mute.
Bismillah. Oh, Hira, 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 Hira katil, Hira katil, Hira katil, Hira katil, Hira katil, Hira, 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 Hira katil. Yemin ederim ki Hira katil. Hira, Hira katil. Oha! Üst üste 50 kez bıçak saplaması yaptı. 50 kez. Gitme lan. Küçücük boyunda <laughs> dedim. Düzgün vur şuna. Şu kızı düzgün vur. Ya çıksana. Bir kafa. Fırlatmıyor, merak etme, çık üstüne. Bir saat vurmalarını bekleyeceğim ben şimdi. Uy. Kazandım. Ha. Kaç altın var sende? Abisi diyor bu arada bunu. Bakayım. 319. 1000 altın verebilecek var mı acaba? Yok, 2000 yok. 4000. Çok gerekiyor arkadaşlar. Ya bu arkamdaki silaha ne verirsiniz? Arkamdaki şu şeye ne verirsiniz? Ben şunun arkasında kırmızı şeyi ona verdim de. Ya enayi. Ben niye verdim ki? Keşke vermeseydim. Daha güzelmiş ondan. Ben bunu bakmadan gittim, kabul ettim. Bunu vermiş ya. Geri ver silahımı. Bu değil bu sefer. Bu değil. Kanka sen değilsin. Aa, bomba. Yalan bombaymış. Jenny. Kim Şerif? Şerif. Şerif'im. Lan ne? Ne diyor bilmiyorum ki. Araştır. Neyi araştıracağım bacım? What the... Pizzaymış. What the what? Görünmez. Görünmez olan. Yemin ederim o. Yemin ederim şu da olabilir bak. Şu da olabilir. Ha, oy bu kesin. Bu.
Canım boşuna çıkacaksın söyleyeyim. Ya bu da ekranıma sabahtan beri gelip gelip duruyor. Gelsene. Gelsene sütlü helva. <laughs>
Evet, çikolata var üstünde, doğru. Fıstık var. Evet.
Şu kız bana ulaşabilir mi? Şu kız bana ulaşabilir mi? Şu kız bana ulaşabilir mi? Havalı emoji 2. Havalı emoji 2 diyorum. Bunu Roblox'a yazıp deneyeceğim, siz de deneyin. Sonra mesajlarına gidin şey yazın. O kız neden öldürdü? Havalı emoji 2. Neden bahsediyor ki? Kim Şerif abi? Şerif'in yaptığı meslek nece acaba? Aa, aa. Bu kaldı. Katil dışarıda şu an. Katil dışarıda şu an diyor. Ne yapayım? Zaten orada. Hira katil. What the heck? Birinin peşinde. Hira'nın peşinde canım. La oğlum söyleme dedi. Dedi bunu. Hira Pro 6 6 7 kankamdır arkadaşlar. Duyuru. Bunu da ekleyebilirsiniz. Keltoş kafayı. Söyleyeyim. Neden yazmış bile. Havalı emojide bıçak var. Geliyor yazmış bir de. Lan. Ha, öldü sandım. Şey. Oyunun anlamı kalmadı. Aga. Gerçekten eskiden çok iyiydi ya. Şimdi bu hileler çıkınca harbi çok kötü oldu. Arkamdaki bıçağa bakın çok çirkin. Şu arkasındaki bıçağı yanlışlıkla ona verdim şu emmiye. Bunu da ekleyin arkadaşlar. Şu emmi. Durdum. Emmi Samsun'un 55 var ya. Bu. Ha, bu bak şu silahı verdim. Bunu ekleyin bak şu adı. Emmi Samsun'u ekleyin. Bunu da ekleyin. Bunu da ekleyin. Bunu hepsini ekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar param yok ya. Biraz bana para versenize. Oyundan cidden söylüyorum. İyi kırmızı. Abi bir şey söyleyeyim mi? Burası çok iyi. Çok iyi. Ben burada bir kere bile katil olamadım. Nasıl açacağım? Oha, ne? İnşallah şerif olur. Şerif olma şansım var mı? Kim lan? Kim katil? Kim şerif? Anlamadım. Keşke şöyle şerif olduğunu söyleyen bir makine olsaydı. Makine var da her yerde, her oyunda olsaydı. Her serverda olsaydı. Yani bu yerlerde olsaydı. Hira da olabilir. Hira olabilir. Bu da olabilir. Şu sanki. Şu, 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 şu. Oh my god. Ya katil neyi bekliyor? What the? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim bilmiyorum. Çubuk dondurma. What the? Lan kim şerif? Şerif ortaya çıksın yoksa ben ortaya çıkaracağım. Gideceğim. Tek kaldım. Nereden gideceğim? Şerif ne bekliyor?
Orada. Lan ben değilim, ağlama. Orada. Orada. Tamam. Silahın sırtındaki. Öldü. Hadi lan. Hadi lan. Şu kızı öldürse ben alacağım silahı. Kız öl. Kız öl. Kız ölürse bu arada ben. Neyse kazandı. O kız bir şey olsaydı ben yine şey yapardım bu arada. Orada bekliyorsun 2 saat yani. İki kişi kaldı orada bekliyorsun. Neyi bekliyorsun? Bak zaten işte kartı neden bekliyorum? Ben bunu istiyorum. Hira onu alamazsın hadi. Bunu alan arkadaşlar insan değildir. Bunu alan insan değildir. Bunu alan insan değildir. Hira aldım. Evet, bunu alan insan değildir. ASMR, ASMR. Bunu alsam altı bacak büyüğüm. Bacak. Bacak. Yanlış dedim. Murder. Murder oldu, muz oldu. Esprim güzeldi. Kabul edin ki esprim güzeldi. Murder'ım. Muzum. Murder katilim. İşte bu be. Burada sanırım seviniyor kız. Girilmiyor mu? Girdim. Ama kimse yok. Ama bu sefer knockout. Hadi gelecek. <laughs> Geleni öldürürüm.
Bilmiyorum ben ne olduğunu. Evet dediğine bakma, sen kendin dene. Ne bu?
Öldü.
Evet, Twister. Al bakalım. Saça bak. Hadi anneciğim.
Kanka. Chat hiçbir şey yazmayacağım. Hiçbir şey. Bunu bak. <laughs> Şu an bütün gözyaşlarımı kurbağa sildi. Bu ne lan? Watching no. Daisy, Daisy, I wanna. What? Her korktum lan. Katil bıçağı benziyorsun. What? Kanka. O ne lan? İşte işte. Aa! Bir dakika. Bu ne lan? Kurbağaya alerjim var. Arkadaşlar.